Shit up. Like shit up.
Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni PUBG Mobile videosuyla da karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte neredeyiz? Yenilenen, güncellenen ağır silah modundayız. Evet, ama bugün ekip farklıydı. Biz oynarken eğlendik. Umarım sizler de izlerken eğlenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım. Bu arada Gonca Yusuf kardeşim elinize sağlık.
Bir bayıldı, tavayı öldürüyor artık.
Bu benim, bura benim.
Vallahi ben M4 falan buldum burada, hiç sıkıntı yok.
Ne vereceğim bana, bir şey vereceğim mi?
Oha oha, önüme adam indi.
Zamet. Sağda bir kişi var.
Samet iyi misin kardeşim? Hadi.
Ben bir kill çaldım. Bana çok istedi. Geliyorlar kanka peşimden.
Ha benim bu yolun karşısında biriydi de. Samet'in
Yanımda, hemen yanımda.
arkasında sen kaç numarasın?
Bana gelmeniz lazım.
<gasps> Bura benim öldüğüm. Bura benim öldüğüm yer.
Kanka adamlar burada sarıda.
Bir tam atsana bir. Info atsana.
Kim
Watch out!
Gördüm.
var?
Okey. Ben bir sağdan oynayacağım ona ya.
Sarının arkası.
Ben bir
Şurada
Marked a
sağdan.
da var, şurada da var.
location.
Okey, tamam. Oy, karşım var.
Karşı nere?
Karşına arkamdan geliyor. Baygın. Aynen orası var. Kanka soldan ses var. Geldi bana. Görüyor musun önümü? Beni koruyabiliyor musunuz mu?
Kanka seni şu anda göremiyorum ya. Geliyorum ama ben sana doğru. Nerede tam olarak?
Kanka tam altında bir yerde.
Ya.
Burada burada. Gonca'ya bak.
Ay dolanıyor.
Bayır da vermiyor. Gonca vurman lazım, canı yok. Ben bayıldım ama canı yok. Sizin o bot kanka.
Git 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 kanka git, ben sendeyim.
Ha.
Arkan şurası.
Enemies ahead!
Soldan gelen var Gonca. Arkamızdan gelen var.
Hani be?
Ses var bak, ses var.
Tabii Allah lobiyim var.
Ha.
Tamam devam devam devam.
Ama.
Yolun karşısı vardı bak. Yusuf dikkat et yolun karşısı. 762 var mı? Az daha.
Ha şimdi attım buraya gel.
Alırım.
Yok.
Ben buraya. Ay pardon o 556 ya <laughs> özür dilerim.
<laughs> Ya var ya.
556'ları da alırım.
Ağam eğlenir benimle.
Kanka.
Ya var ya.
Kanka 556'ları.
Araç geldi, araç geldi. Pat sağda. Nerede lan? Aynen karşıda.
Dur ben.
Alsana kanka şunu.
Eyvah.
İndiler. Ben de çok oğlum.
Onu bir öldürsene direkt. Kanka onda mermi var mı bir şey? Herhangi bir şey.
Helikopteri ben helikopteri alacağım bekle.
Ondan sonra yürüyelim mi?
Helikopter geldi. Yukarı çık kanka. Yukarı çık. Yukarıda büyük ihtimalle. Bak.
Sağ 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 baygın.
Baygın. Bir mi lan o?
Baygın.
Kankam iki bunlar ya.
Burada kaç?
İkisi daha baygın baygın.
Ya vurduk vurduk lootlamadık be ya.
Adam var. Adam var. Kiliseye çıkıyor.
Aa. Yedi biraz. Sezgin sen alırsın.
Kanka al al al. Al al al.
Alamadım tamam benim.
Sen de sen de Gonca sen de.
Canı yok, canı yok, vurman lazım.
Hadi hadi.
Vurman lazım.
Bravo sana bravo. Alman lazım birimizi.
Ya manyak ya.
Buraya. Ya siz ikiniz de bayın.
Gir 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 içeri gir.
Onu bitir Gonca, onu bitir. Onu bitir, onu bitir.
Ya kaldır boş ver ya.
Onu valla bitir ya.
Zaman kaybetmek, zaman kaybetmek, zaman kaybetmek. Bırak bırak.
Tamam kaldır o zaman.
<laughs> Ölmüyor ki.
<laughs> Tamam bırak boş ver bırak.
Nasıl bayılttı ya? Ama nasıl bayılttı biliyor musun kanka?
Kanka işte.
Biraz, biraz ben vurdum, biraz sen vurdun, ben biraz daha vurdum.
Ya sus be.
Ondan mı?
Gonca'nın attığı mermi yanından geçti.
Kit var mı? Rüzgarı yetti diyorsun ha.
Bende hiçbir şey yok.
Sargı var kanka. Tabii tabii rüzgardan dolayı oldu kanka.
Sargı bezi var.
Ne vermişsin ya? Hayır hayır hayır.
Geldi geldi arka geldi. Git, git, git.
Gir gir. Saklan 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 saklan.
Nerede?
Kanka gördüm.
Nerede?
Allah Allah.
Buradan
Evde de var, evde de var. Yan yana durma, yan yana durma.
çık çık buradan çık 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 çık. Ben çıktım hafiften yukarı çıkıyorum. Gonca sola dikkat etsene.
Ha iki var, iki var, iki var. Bir sol var, bir sağ var.
Aynen.
Sağ şurada kanka.
Watch out!
Şurada.
Watch out!
Sol baygın, sağ baygın, sağ baygın.
Bizde de şey var.
Ev mi baygın?
Bitti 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 bitti. Devam. Adam var.
Mermi gidiyor.
Adam var adam. Kanka atarım mermi biraz ya.
Ha burada, burada, burada adam burada.
Watch out!
Al şunu.
2 hours later.
Ulan sen istedin lan bunu.
Delirttin lan beni! Lan beni
Sağdayım.
Kusura bakma kardeş.
Yapma oğlum yapma. Şşş.
Şunu. Alt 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 alt.
Genelde bot var.
Buggy var, buggy var.
Nerede?
Helikopterin yanında sola doğru gidiyor.
Aa adamı.
Geldi.
Gel gel gel.
Haydi koçlarım benim.
Ya. Görmüyorum bir geç. Ulan sen bunu alır mısın lan? Amına. Adam da ben bunu vurdum.
Vay, nereye gitti adam?
Hadi goodbye.
Kanka yok patla. Haydi aslanım benim.
Goodbye.
Burada.
Aslanım. Devam.
Adam burada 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 burada.
Goodbye.
Bekle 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 <laughs> sakin.
Gonca yine nereye gitti adam bot diyor ya. Sen nereye gittin ya?
<laughs>
Bu bot lan. <laughs> Bot deyip ölüyormuşum.
Allah Allah. Laf dinle ya.
Hamda.
2,000 years later.
Kanka adamlar biniyor arabaya. Şu araca şey yapsana. Yusuf sende vardı herhalde.
Gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Araçlarını al kanka. Araçlarını al. Yoldan koşuyorlar.
Araca gidemiyorlar bu arada. O araç patlamış kanka.
Kanka gel gel. Getir getir.
Gidemiyorlar, o araç patlamış.
Gelsene Gonca, getirsene onu.
Bilmiyorum. Şurada. Mermi yok.
Yemin ederim burada bak bu hikayede <laughs> yalan.
Mermi yok.
A few moments later.
Şöyle gibi.
Kanka şurada çatışıyorlar sanki.
Enemies ahead!
Aşağıdan herhalde. Aşağıdan büyük ihtimal.
Oğlum atladım, nasıl canım gitti lan. Tamam onlar aşağıdalar, anlaşıldı.
Bir göster bana. Aşağı ne de?
Enemies ahead!
Tamam.
Camda kanka adam orada.
Kanka soldan bakıyor. Bravo, güzel bomba.
Oha! Gonca bayıldı. Kafan gel.
Oha.
Benim bombadan sonra Gonca bayıldı galiba kanka.
At oraya bombanı, yağdır oraya.
Hayır. Hayır, ilk önce ben bayıldım.
Kanka ağla.
Alandayız. Basarız ya bu arada oraya gerçekten var ya.
Kankam soldan soldan sol geldi, sol geldi.
Uy, sol.
Bitti bitti. Sol bitti. Sağ iki kişi kaldı.
Bayıldı kanka, benim bayıldı bayıldı.
Enemies ahead!
Kanka bir kişi.
Bayıldı kanka, bir bayıldı. Arabayı patlatırım. Baygın baygın sağ baygın.
Devam o zaman, devam. Gonca araba geçsene. Aa solda var kankam, sol var. Bir kişi daha var onlardan ayrıca.
Arabayı patlatmışlar. Arabayı patlatmışlar.
Tamam öne oynayalım o zaman, mecbur, yapacak bir şey yok. Solumuz var çünkü.
Kanka bak sol eve geçti.
Bu var.
Gonca arabayı bırak bırak. Sola geçiyorlar. Dediğim hepsi sol eve geçti kanka. Daha da sola geçiyorlar.
Yedi bir tane, yedi bir tane.
Aa, vurdu.
Body shot yedi.
Sen mi vurdun?
Ha şeyde şeyde şeyde. Çatıda camda camda solda camında.
Tam bir info versene, Versene.
Watch out!
Ha bura.
Şurada da var.
Tek cam.
Enemies ahead!
Kanka yaklaşmanız lazım yavaş yavaş.
Ben geldim ama.
O şey. Kanka solunuza dikkat et, solda var.
Sola geçti adam tekrardan. Ah.
Yapma, yapma, yapma.
Anam düştü. İkimiz de düştü. İkimiz de düştü. Bu arada ikimiz de düştük aynen.
Yapma.
O nereden geldi bana ya? Sen geçmiş miydin o kadar?
Ay.
Bak diğer tarafta bak küçük küçük bina var onun içinde. Orada.
Şurada değil mi?
Enemies ahead!
Hı hı.
Mavide değil değil mi?
Beni orada öldürdü. Yok yok. Orada. Bak işte.
Ha, biri önünde baygın mı?
Aa bak. Ha o baygın o.
Bomban yok mu ya? Normal el bomban.
Kanka var da çıkacak o, çıkacak.
Yok mu orada? Bir mi var iki mi var?
2-2. Solda bir kişi daha var.
Bir iki mi?
Aynen.
Helal be. E?
Sol bir kişi kaldı kanka. Soldan sıkıyor dedim ya size. Şurada büyük ihtimal ya.
Ha, benim kartı al da git beni kaldır ya.
<laughs> Kankam ölürüm oraya gidersem.
Benim kartı al da git beni kaldır.
Yer, hani o benim.
Sen abi çok açıktasın ya.
Ya boş ver Yusuf'u.
Yok bu nerede kaldıracağım daha?
Boş ver boş ver.
Kaldırmayayım değil mi Gonca, boş ver.
Evet.
Yok boş ver ya. Bu saatten sonra sen yoluna bak.
<laughs> Bırak.
Vay be.
Bırak bizi.
Hiç ummadığım bir yerden çıkacak bu adam. Ben sana söyleyeyim.
Kanka biliyorum ya, var ya şuradan çıkabilir ha.
Evet.
<laughs>
O kadar manyak değildir herhalde de.
Ya ben çünkü şuradan duydum seslerini ya.
Ha,
Enemies ahead!
Hayır.
gerçekten tut.
Tut tut vurayım mı kankam senin için?
Helal be.
Evet, tam 23 kille bu oyunda sonuna geldik. Bizim için eğlenceli güzel maçtı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.